Arkadaşlar. Bugün yine Minecraft serüvenindeyiz. Çağrı şu an kıpırdamıyor. Göğsünü sallıyor.
Kıpraşamıyor.
Göğsünü sallıyorsun bana. Sallama bana göğsünü.
Oh yeah. Yeah.
Sallama.
Yeah. Seni gebertirim çocuk.
Tamamdır. Şimdi işi hallettik. Ne çekmekteyiz?
Minecraft.
Zaten Minecraft.
Senin kelleni uçuracağım.
Nasıl?
Çığ.
Ne yaptım be?
Böyle.
Çağrı, sende çapa var mı?
Bakayım var.
Versene.
Ah.
Al. Hey, ben bunu sana hediyem buydu. Ona kim çekti oku? Skeleton. Yapma. Yapma.
<laughs>
Ben vurmayacaksın diyecek yüzümde. Azıcık ısınayım. Ben burada ne yapacağım? Yukarı çıkacağım. Akşam mı? Aa.
Sen ev işlerini mi yapacaksın?
Yukarı dışarı çıkacağım.
<coughs> Kendi merdivenini kullan.
Seninle. Diyorum. Ha, güzel şeyler.
Ya da istersen yukarı çıkmak için benimkini, inmek için kendikini kullan.
Ben buradan da çıkamıyorum. Ya. Çok akşam. Benim yanıma gelsene.
Ben şey alıyorum, skeleton.
Köpek bir tane bulsak bana. Nereden çıkmışım ben?
Dur bakıyorum seni bakayım.
Ben buradayım ya, evin yanındayım. Sen neredesin?
Ben de buradayım.
Benim yakınlarında mısın? Tamam. Seni birden şey zannettim. Son bir elbise giymiş. Ay özür dilerim gerçek.
Yanlışlıkla giyirdim. Bana da alsana. Bir tane yiyeceğim.
İki tane yapayım ben sana. Ya, aa, tamam tamam. 4 tane vardı. Normal.
Nam nam nam. Al.
Seni görmüşüm. Çok az kalbim vardı.
Al. Benim canım fullendi.
Görmüş. Aa!
Gel ormana gidelim, sana köpek arayak.
Hayır,
Ama doğru ya, kemik yok.
vardı.
Hepsini de bile yaptık ya. Artık gece olmasını bekleyeceğiz kardeşim.
Ben koyun falan alıyorum uzaktan.
Ben de şeyleri alıyorum. Creeper.
Var mı ki?
Tabii var.
Uf headshot. Neredesin şu an, ben seni arıyorum.
Ben Creeper avlıyorum.
Neredesin? Bizim zombi sesleri nereden geliyor?
Bilmiyorum ki yani 3-4 bölümdür Creeper seslerinden zombi seslerinden geçilmiyor.
Ölmeyi bozuk. Ben yemek falan buluyorum.
Tamam.
Ya sen beni niye çekmiyorsun?
Sana zaten ineği avlamaya çalışıyorum. Ha, pardon.
Yarım kalbim gitti.
Yine sana geldi.
Ben şu ana kadar iki inek öldürdüm. Çağrı.
AFK.
Şu an arkadaşlar dışarıdan yeni geldik.
Tabii canım. Lan kodum öldürürüm ha.
Yarım kalbim.
Sen vurursun dikiş atarlar, ben vururum toprak atarlar. Anlamadı ya.
Hadi gel azıcık madenli yapalım. Keseni. Ben domuzu keseyim.
Ben şey yapacağım.
Ne yapacağım?
Köpek arayacağım.
Ya bu boş ver köpeği be. Ama ben de geleceğim, beklesene. Bekle.
Lan de.
Ha?
Neden?
Ya ben de geleceğim. Yanımda iki tane meşale var.
Sen vurursun toprak atarlar. Ben vururum yine toprak atarlar. Geri dön, geri geri geri.
Niye? Çağrı azıcık o ağaç keselim ya. Evimizi Çağrı azıcık madem diye yaşamayalım ya. Gel odun keselim. Normal ev yapalım. Olur mu? Ha? Madende işimize yaradığı zaman olmaz mı? Sen kıpırdıyor musun?
Yok.
Ne yapıyorsun? Potato.
Bekle.
Ne kadar uzağa gönderdi seni.
12 can göstersin.
Ben eve gidiyorum.
Okey.
Çağrı. Ben Çağrı. Aa, kemik. Dur, iki tane ok. İki tane kemik, iki tane ok.
Basri benim haritam artık çok büyük yerleri gösteriyor.
Bakayım.
12 chunk gösteriyor.
Ya ben de harita aç. Neredesin? Çağrı hadi.
Dur ben şu an harita bende yükleniyor.
Nerede? Beklesene bir beni.
Ya bende harita tam oluşmadı. O kadar yüksek bir chunk.
Oy.
Ya da 12 chunk yüksek ya. 12 chunk yüksek. 5 chunk göstersin.
Potato var bir tane. Gelsene hadi.
Bekle.
Akşam oluyor değil mi? Girdin mi?
Nereye?
Oyuna.
Ben zaten oyundayım.
Ha?
Ben zaten oyundayım.
Oynasana o zaman.
Bekle. Bir şey yaptım. Ulan beni kapatmışsın.
Hey. Gel gel sana balta yaptım. Odun keselim.
Aa, maden buldum.
Nasıl? Al sana atıyorum.
Atma atma.
Ben odun kesmeye gidiyorum geliyorsun.
Dışarıya mı ev yapacağız?
Aha. Gel hadi.
Sen o zaman akşam olmadan ağaç kes. Ben de canavar haklayayım.
Sen de ki.
Ben canavar öldüreceğim diyorum. Bu diyor kendi sen de gel. Aa, kemik.
Bende de iki tane var.
Oo, bayağı dengeli.
Keşke demir yapsaymışım ya.
Oha, parkur yetenekleri. Abi biz videodayız yalnız.
Ne olur ki?
Yine unuttuk videoda olduğumuzu.
Bir şey olmaz.
Abi böyle yalnız başına video çekince çok sıkıcı oluyor ama.
Zaten.
Arkadaşınla çekince eğlenceli olmuyor mu?
Ne oldu be?
Ana evimizin tepesinde örümcek var.
Bakayım. Kim?
Geber pislik.
Uf, gördüm. Çok güzel ok çektin ha. Galiba zor.
Kendisi yere düşerek öldü enayi. Ya burada çok fazla delik oluşmuş ya.
Neredesin istiyorsan yanına geleyim.
Ben şuradaki delikleri kapatıyorum.
Anneciğim.
Abi yalnız iki video yüklenmeden üçüncü videoyu çekiyoruz. Farkında mısın?
Boş ver.
Beyler. Şeyinizi bilin, değerinizi bilin. Bir günde 3 video atıyoruz.
Yani her gün 3 video atsak düşünürüz ya. Akşam olur hadi.
Yani bir haftada kaç video geliyor? Bir haftada 21 video. Bir de bir ay sonra Ramazan'dan sonra arkadaşlar yo çekeceğim.
Daha çekmeyeceğiz.
Hele Ramazan'dan sonra günde 4 video atacağım.
Aslında 5 atabiliriz. En fazlası 5 atabiliriz.
Günde 5 biraz fazla gitmiyor mu?
Yok ya.
Ama yani garanti ediyorum arkadaşlar. Günde 3 video gelecek. Gerekirse yalnız çekerim.
Ama yalnız kötü oluyor demiş. Her yer akşam oluyor. Neredesin?
Buradayım. Dur Basri, benim şarjlar çok ısındı. Vallahi çok ısınmış.
İçeriden çarptırarak oyna. Çağrı ben senin kapını kapatmayı unuttum. Benim
Oğlum şu tabletleri şarjda oynamamak lazım ya.
Çağrı biz nereden çıkacağız? Ben burada kaldım.
Yukarıda mı?
Ben buradan nasıl gideceğim?
İyi, orada senin girişin vardı.
Bulamıyorum.
Azıcık ileride patlakların ilerisinde.
Patlak ne be?
Patlak.
Bulamıyorum. Ha, gördüm. Gördüm Çağrı. Çabuk ya, akşam oluyor. Kapıyı açık unuttum.
Ya bir şey cicik olmaz. Ben zaten dışarı çıkacağım.
Gel evimize girelim, yatakta uyuyalım.
Diyor ben şey yapacağım. Sen de o sıra...
Ya bu kapıyı kapattın mı?
Ben kapıyı kapatmadım.
Ben de kapatmadım.
Sen kendi kapını kapat.
Ben kendi kapımı kapattım.
Ben de yukarıdaki kapıyı kapatayım.
Benim chest'im çok şey var. Koyayım mı?
Şimdi akın etmesinler de eve.
Çağrı benim çok şeyim var chest'te.
Abi benim envanter doldu ya. Yeni chest mi yapsak?
Benim de dolu.
Yeni sandık yapak.
Ben odun var.
Sen yap o zaman.
2 tane değil mi? Şu an 18 tane yapabilirim.
2 tane yap.
Yaptım. Ve
Her şeyin fazlası zarar.
ben bir şey daha yapacağım. Bir şeyler yaptım. Yaptım ama.
Evet beyler, bu çocukta Alzheimer var. Alzheimer. 11 dakika olmuş Basri.
Bir azıcık daha çekeriz.
Ya şimdi şeyinizi bilin diyoruz da. Yani biz günde 3 video atıyoruz. Hepsi 15'er dakikalık oluyor.
Bazı ömerleri.
Normalde sıradan bir YouTuber günde yarım saatlik bir video atıyor.
Çağrı yaptım chestleri.
Yani sıradan bir YouTuber. Yani aslında biz diğer YouTuber'lardan fazla bir video atıyor değiliz.
Çağrı en üstteki chest benim. Tamam mı?
Onun altındaki de benim ki.
Aha.
İbne beni alta koydu.
Aslında ben sana itemleri boşalttım. Ama sakın ben item al, tamam mı?
İbne paylaşmayacağım mı?
Ama benle haberli al. Habersiz alma.
Tamam, seninle haberli alırım.
Bende yüzlerce şey var.
Oo, benim chest'te boşalttıklarımı saysam?
Boşaltıyor mu?
Hayır.
Senin chest'in bomboş.
Diğer chest'i diyorum.
Hangi?
Diğer chest'lerimizi.
Aa, benim gizli chest'im vardı.
Evet.
Onu niye boşaltmadık? Hani var?
YouTube, bizimkiler senin gizli chest'ini gördü mü?
Ha?
Bizimkiler senin gizli chest'ini gördü mü?
Galiba göstermiştim. Unuttum. Videoda izleriz. Niye ki?
Dur bakalım bir.
Yok ya.
Bir daha gösterelim olmadı.
Videoyu kesme.
He, videoyu kesmeyeceğim. Şimdi geleceğim yanına bakalım. Tekrar gösterelim. Sonra da diğer videoda bakarız. Fail mi yaptık yapmadık.
Değil mi?
Yani
Çağrı gelir misin lütfen? Buraya
ne oldu? Seni öpüyorlar mı orada?
sıkıştım.
Kır.
Yardım edin.
Kır.
Kırayım mı? Ev zorla içine sığıyor mu? Tamam mı?
Ama bak nereye kıracaksın? Böyle tüm evin düzenini bozacak.
Yok yok. Ya tamam yapıyorum. Hani şey vardı ya senin özel kaçış yerin.
Hı.
Orada sıkışıp kalmışım da. Blok yoktu. Evet.
Kardeşim orası senin için önemli. Benim için değil.
Ben zaten kamış kesiyorum.
Basri gel bitiş yapalım.
Nasıl yani?
Bitirmeme bir dakika kaldı.
Tamam bitir.
Gel yanıma beraber bitirek.
Ben evdeyim. Eve gel.
Tamam.
Ben evde bekliyorum. Ben gerçekten bir şey. Geldin mi?
Ay var ya böyle bu tableti almam çok iyi oldu ya. Değil mi?
Hı hı.
Çabuk gel, bir dakika kaldı.
Hadi.
Gel.
Ben kapının önündeyim.
Geldim. Evet dur gel şuraya.
Ya hadi bitirelim ya.
Daha var. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videoyu bitirdik.
Dik. Of.
Çok çalıştık. Sakın vurma.
Headshot.
Asla. Ya vurma. Çok az kalbim kaldı.
Tamam hadi. Bitirelim mi?
Ha?
Sen de bana birkaç tane ok çak.
2 tane.
Çabuk çak.
Bitiriyoruz arkadaşlar. Son vuruşla şu an kafasını sıktım. Hadi.
Tamam abisi. Videoyu bitiriyoruz. Lan! <laughs> Hoşça kalın, esen kalın.